Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Kuba Black Cat'imizin kilometre saatinin bakımını yapacağız. Birkaç da çatlağı var, onu tamir edeceğiz. Hadi buyurun. Kilometre saatimizin her şeyden önce camı böyle tozlanmış, alt tarafı böyle tozlanmış. Onun bakımını, alt tarafında da bir iki kırığı çatlağı var. Onu tamir edeceğiz. Bu şekilde de bakımını yapıp tekrardan geri hizmete kazandıracağız. Hadi bakalım. İşlemimize ön farı sökmekle başlayacağız. Burada ve şu alt kısmında, yine sol tarafında da şu alt kısmında 3 tane ön farın vidası bulunuyor. Onları sökmekle başlayacağız. Şimdi ön farını söktük. Tabii ki de bir temizlik yapmadan işleme başlamıyoruz. Temizliğini yapalım. Ondan sonra kurumaya dursun. Biz de kilometresini ondan sonra tamir edelim. Aspirin kimyasalıyla yine işleme başlıyorum. Evet, temizliğimizi yaptık. Kilometre saatinin iki tane vidası, alt tarafında da halat bağlantısı var. Onları sökerek işlemimize devam edelim. Evet, bir penseyle gevşetip kilometre halatının vidasını yerinden şöyle aşağı doğru çektim, çıktı arkadaşlar. Evet, altında iki tane sabitleme somunu var. Bunları güzelce sökelim. Evet, böylelikle de bakın kilometre saatim yerinden çıktı. Şimdi alt tarafında soketleri var. Daha doğrusu ampul duyuları var. Ampul duyularını şöyle tek tek çıkarıyoruz dostlar. Bunların yerini karıştırmazsınız. Bir tanesi boş, bir tanesi uzun kısa, işte bir tanesi sinyal, iki tanesi sinyal şeklinde böyle gider. O akünüz varsa kontrolünü yapa yapa yerine evet takabilirsiniz. Evet. Çıkarmakta zorlanıyorum.
Evet, bazıları zor çıkıyor arkadaşlar. Karga burnu istiyor. Sertleşmiş iyice. Evet arkadaşlar, şöyle karga burnunun ucuyla daha kolay çıkarabiliriz duyularımızı. Evet. Evet. Son bir tanesi kaldı. O yapışmış ya. Vay arkadaş. Resmen süründürdü bizi. Bu şekilde yerinden söktük dostlar. Şimdi arkadaşlar kilometremizi şöyle 1, 2, 3 tane arka kapağını tutan vidaları var. Onları bir sökelim. Kırığımız tam da şurada. Onu tamir edeceğiz. Bir sökelim bakalım. Kilometremizin çalışması ile ilgili problemimiz yoktu. Zaten sökülmüyor mu? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor buna. Evet, sökülüyor. Sadece hem temizlik hem de buradaki kırık olayını çözeceğiz. Evet, hala neresi tutuyor diye bakıyorum. Burası tutamaz, mümkün değil. Evet, kilometremizin trim şeyi var. Trip. Bakın sıfırlama düğmesi. Onu şöyle yerinden çıkarmazsak bu sistem sökülmeyecektir. Evet, kilometre saatini bakın şöylece ortaya çıkardım dostlar. Evet, şu alttaki parçası kırıktı malum. Tamamen o parçaya erişebilmek için şu iki vidayı da şöyle aldığımız zaman artık her şey ortaya çıktı dostlar. Elbette ki yine temizlik.
Şimdi arkadaşlar, iki elmanın yarısı burada. Biz bu elmayı tümlemek için uzalım nasıl kırdıysa zar. Evet. Böyle sürdük. Sonracığıma ne yapıyoruz? İki parçayı kırığı kırığına denk getirip tutuyoruz arkadaşlar. Denk getirip tutuyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Evet dostlar, bakın güzelce kırıkların üzerine pamuklarımı koymaya başladım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir miktar çatlağın üzerine Japon'u sürdüm. Daha sonra pamuğumu koydum. Ve şimdi de Japon'la ıslatarak düzeltmesini yapacağım. Ve öyle de kurumaya bırakacağım arkadaşlar. Düzeltmesini yapmamız önemli. Evet, bakın şöyle. Düzeltmesini yapmazsak hem düzgün bir yapışma elde edemeyeceğiz, hem de düzgün bir görüntü olmayacak arkadaşlar. Evet. Hızlanalım. Evet, o kurumaya dururken bakın şu park lambasının kilometreyi aydınlatma camı, ışığı yayma camı arkadaşlar bu. Park lambasının ışığı bu cama yansır ve bütün kilometrenin içinin aydınlatması buradan dağıtılır. Dolayısıyla bunu da şöyle bir yapıştırdık ve kurumaya bıraktık. Şimdi arkadaşlar bir tane de şu kırıktı ya. Onu da az önce yapıştırdım kırığı kırığına. Yine pamukla desteğini atacağım. Sadece Japon olur mu? Olmaz arkadaşlar. Desteklemiyor, güç almıyor. Dolayısıyla pamuk gücüne güç katıyor arkadaşlar Japon'un. Dolayısıyla aynı işlemi buraya da uygulayalım.
Şu aydınlatma yani ışık dağıtan cam diyeyim buna ben. Bakın bunun yani geçtiği yerde sallanmasın diye, bu geçtiği yerde sallanıyor zalım. Ondan sonra sallana sallana plastik tozu üretiyor. Ürettiği plastik tozu cama, gösterge camına o lekeler oluşmuştu işte, o buradan çıkıyor. Dolayısıyla bunu o sorunu da ortadan kaldıralım. Tevfik geldi bu arada. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi kayakçısı.
Fiyatı da 58 bin liraymış müdürüm. Fiyatı da 58 bin liraymış.
Evet.
Domino mu yazdı? Domino mu?
Şimdicik nasıldı?
Ama güzel duruyor.
Şöyleydi. Şuraya dediğim gibi arkadaşlar çatlağını tamir etmiştik zaten. Şu vibrasyonu da halledersek.
Şeyler zor. Tek Dominor varmış 400'lük ya. Ama piyasada çok olduğundan parçasını bulabilirsin diyor müdürüm.
Evet. Tamamen şu
Doktordan kazasız benden.
çok hafif şuralardan iz bıraktı. Sorun değil zaten, çerçeveyle birlikte de gözükmüyor.
Beni bırakacak.
Bunu bu şekilde içine sabitlemesini yaptım ve böylece sabaha kadar kuruyacak arkadaşlar. Hadi bütün sistemin kırdığımız, yapıştırdığımız bütün Japonları, diğer aksamları güzelce kurumasını bekleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bütün kırıklarımız güzelce tamir oldu ve kemik gibi oldu arkadaşlar. Hem içten hem dıştan. Şimdi cihazımızı toparlayabiliriz. Şöyle birazcık yukarıya kaldırayım açısını ki odaklamada bazen beni zorluyor dostlar. Hemen alt tablamızı kilometre saatimize bağlayalım. Kilometreyi komple videoda gördüğünüz gibi yıkadım. Yıkanır mı? Ya aslında yıkanmasa iyi olur ama ben bazen limitleri zorlayabiliyorum. Siz bence riske atmayın derim arkadaşlar. Metrik, metrik, matrix gel buraya. İki tane cıvatasını. Aferin sana. Birini aşağı düşürdük. Evet, onu alalım. İkisini de yerine koyduk. Güzelce sıkalım arkadaşlar. Bunların ampullerinde de patlak var. Elimde şu anda ampul yok. Bunları bu şekilde ampullerini, lambalarını yerine takacağım. Daha sonra ayrıyeten ampulün modeli ve yerleri vesaireyle ilgili de bir ayrıyeten çalışma yapacağım arkadaşlar. Tekrar bir daha kontrol etme İhtiyacı hissettim. Şu trip var ya, hep trimle tripi karıştırıyorum. Şunu geri çekmeniz lazım. Geri çekmezseniz bu oturmaz. Onu unutmayın yerini. Şimdi evet, kapağımızı şöyle oturttuk. Evet, tam oturttuk ve 3 tane civatasını deliklerine atalım ve güzelce alt kapağımızı sabitleyelim arkadaşlar. Vidaları tutturamadım arkadaşlar. Tekrardan vidaları çıkardım. Deliklerine söktüp arka tarafından geçirip ondan sonra tekrardan güzelce vidaladım. Bunu kamera arkasını yaptım. Siz de eğer geçmiyorsa, arka tarafını tutturamıyorsunuz, çıkarın. Arka tarafına deliğine bakın. Ondan sonra sokun. Yerine vidalayın arkadaşlar. Ve malzememiz de gerçekten hem camının temizliği hem bakımıyla, içinin altının kırığıyla 10 numara 500 oldu. Hadi takalım. Evet arkadaşlar, bakın saatimizin içi cam gibi oldu. Hem bu kısmı hem de bu kısmı cam gibi, içerisi net bir görüntüye kavuştu. Hemen altının lamba yuvalarını takalım. Lamba yuvalarını ampullerinde yanıklar var, eksikler var. Dolayısıyla onları tamamlayacağız. Şöyle kahverengi. Bunların sıralaması akü olmayınca arkadaşlar tam netleştiremedim. Motorun aküsü yok. Şu anda çalıştırma imkanım da yok. Onu ben daha sonra ampulü yenilerken size tek tek bunun detayını anlatacağım. Şu an için rastgele takıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle yerine takalım. Tam da zaten yerine oturtmuyorum dostlar. Evet. Hemen kilometrenin altındaki metrik altı somunları hemen şöyle tutturacağım. Kilometresinin sabitlemesini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdicik güzelce sıkalım. Şimdi hazır. Hala yıkamadan kalma. Sular içerinden boşanıyor. Dediğim gibi kilometre halatının bağlayalım. Kilometre telinin ucu köşeli bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla şöyle şunu, kilometre halatını şöyle çevirerek yerine sokturmamız icap edecektir arkadaşlar. Evet, bakın çevirtirerek kilometre halatını, iç halatı yerine taktım ve dış halatı civatasını diş kaptırmadan yerine takalım arkadaşlar.
Evet, şimdi bunun bir yönü var. Yönü şöyle bu tarafa doğru baksa iyi olur. Dışa doğru. Evet, şöyle. Penseyle de güzelce sıkalım. Evet dostlar. Ön farlarını da aynı söktüğümüz gibi yerine takacağız. Şurada kabloların, soketlerinin geçtiği bir plastik hazne var. Onları içine şöyle topladım. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.